Herkese merhaba. Dördün devamı olacak olan beşinci Dünya Savaşı İntikam Vakti serisine hoş geldiniz. İlk olarak bir önceki Dünya Savaşı'nın finalinde neler yaşandığını kısa bir özetle geçmek istiyorum. Öncelikle dördün finalinde Türkiye ve Azerbaycan yaptıkları savaşlardan dolayı yorgun bir devlet haline geldikleri için bazı etnik gruplara özerk devletler açmıştı. Yani beyaz kısımlar, Bulgarlar, Yunanlar, Kıbrıslılar, Kürtler, Araplar, Afrikalılar, İspanyollar, Pakistanlılar, Hintliler, Özbeklere ve İngilizlere özerk devletler açılmıştı. Şimdi ayakta olan bağımsız ülkeleri hatırlayacak olursak, Yeşil Bölge, Çin devletini yıkan isyancı kişilerin kurduğu Chongqing adında yeni kurulan bir devletti. Turuncu bölge Japonya, koyu pembe olan bölge Rusların kurduğu Büyük Slav Devleti ve tüm mavi bölgeler ise Turan Birliği'ne üye olan Türk devletlerini simgelemekteydi. O zaman şimdi hazırsanız beşinci Dünya Savaşı'na başlıyoruz. Yıl üç bin. Dünyadaki bütün teknolojik silahlar ve sistemler tıpkı iki bin on dokuz yılında olduğu gibi yeniden dizayn edildi. Kıbrıs Özerk Adası'nın halkı Türk kökenli insanlardan oluşmasına rağmen Türkiye ülkesine karşı kin güttükleri için bağımsızlık istemeye başladı. Buna ilk destek beş yüz elli kilometre uzaklıkta olan Yunanların Özerk Adası Girit'ten geldi. Ardından Girit Özerk Adası da Kıbrıs'ın bu başkaldırışını görünce kendi de bağımsızlık istemeye başladı. Ayrıca bu iki ada birbirleriyle mektup aracılığıyla haberleşmeleri için adalardaki Türkiye'ye ait savaş gemilerini yağmalayarak ele geçirdiler. Bunun üzerine ilk olarak Girit Adası Kıbrıs'a gemi aracılığıyla bir mektup gönderdi. Mektupta Yunanlar şöyle diyordu: Yoldaş Kıbrıs, sizinle beraber olmaktan ve bağımsızlığımız için mücadele etmekten gurur duyacağımızdan emin olabilirsiniz. Size bu kutsal bağımsızlık davasında her türlü yardımları yapacağımıza söz veriyoruz. Siz de bize yardım edeceğinize dair söz verebilir misiniz? Bunun üzerine Kıbrıs cevabı yazarak Yunan adasına gönderdi. Yunanlar mektubu açtı ve bundan sonra Girit adası ve Kıbrıs adası kardeştir. Biz Kıbrıslılara destek gelmesi muhteşem bir şey. Size söz veriyoruz ki biz de size destek olacağız. Bunun ardından Girit Yunan yönetiminin nüfusu dört yüz bin kişi olduğu için Yunan yönetimi ilk olarak bağımsızlık mücadelesi için adada yaşayan azınlık Türklere karşı Yunanlar isyan başlattılar. Kısa bir süre geçtikten sonra Yunanlar adada Türklerle yaptıkları iç savaşı kazandı ve Türkleri adalarından kovdu. Ve böylece Girit adası Türkiye'den bağımsızlığını ilan etti. Kıbrıs adasındaki Türkler ise Türkiye'den bağımsızlık almak için Türkiye'ye karşı milli mücadele emri verdi. Kıbrıslı Türklerin ilk icraatı Türkiye'ye ait başkonsolosluklara saldırı düzenlemeleriydi. Kıbrıslılar hızlıca Türk diplomatlarını adadan kovarak Türkiye'ye gönderdiler. Durum bu olunca Türkiye Kıbrıslıların bu ayaklanmalarından haberdar oldu. Türkiye yönetimi Kıbrıs Özerk Adası'na çok öfkelendi ve adaya savaş gemilerini göndererek sınırları bombalamaya başladı. Kıbrıslılar bunu görünce yağmaladıkları savaş gemilerini bölgeye getirerek Türkiye'nin gemileriyle karşı karşıya geldi.
Çıkan gemi savaşında Türkiye savaş gemilerinin tamamını kaybetti. Kıbrıslılar böylece bağımsızlıkları için Türkiye'ye ilk gözdağını verdi. Kıbrıs adasının iki yüz bin kişilik bir nüfusu vardı. Türkiye gemi savaşında Kıbrıs'a yenildiği için adaya asker göndermeye karar vererek helikopterler gönderdi ve askerleri paraşütlerle adaya indirdi. Türkiye'nin askerleri silahlı olduğu için Kıbrıslı halkın elinden bir şey gelmedi. Fakat Kıbrıs yönetimi akıllılık etti. Akdeniz'deki savaş gemilerini Türkiye'nin kıyılarına getirerek bombalamaya başladı ve kıyıda bulunan bir Türk cephanelerindeki silahları yağmalayarak Kıbrıs'a getirdi ve halka dağıttı. Kıbrıs halkı silahlanınca Türkiye'nin askerleriyle çatışmaya başladı. Uzun ve bitmek bilmeyen bir çatışmanın ardından Kıbrıslı Türkler Türkiye'li askerleri yenmeyi başardı. Bunun üzerine Kıbrıs özerklik vasfını bünyesinden çıkardı ve Kıbrıs Cumhuriyeti vasfını bünyesine getirdi. Kıbrıs Cumhuriyeti bağımsızlık belgesini tüm dünyaya sunarak resmen bağımsızlığını ilan etti. Türkiye bu duruma sessiz kaldı. Çünkü Kıbrıs ile yaptığı savaşı kaybetmişti. Girit adasında Yunanlar uzunca ve dev bir Yunan bayrağı inşa ettiler. Türkiye bu bayrağı karşıdan görünce şüphelenerek adaya bir gözlemci gemisi gönderdi. Türk gemisi ada yakınlarına gelince adanın artık Yunan toprağı olduğunu ve Yunanların burada bağımsızlığını ilan ettiğini fark etti. Bunun üzerine gözlemci gemisi Türkiye'ye geri döndü ve adanın bağımsızlığını ilan ettiği haberi iletildi. Türkiye savaş gemilerini Yunan adasına gönderdi. Ancak bölgede bulunan Yunan gemileriyle karşı karşıya gelen Türk gemileri bir deniz savaşına başladı. Türkiye Yunanlarla uğraşırken Kürtlerin özerk bölgesinde de bağımsızlık isteği giderek artmaya başlamıştı. Ancak Kürtler kurnaz davranıp bu isteği Türkiye'ye belli etmek istemedi. İlk olarak Kürtler kendi özerk bölgelerini geliştirmek için petrol rafineleri inşa etti. Kürtler rafineleri Bağdat şehrine getirip petrol çıkarmaya başladı. Hindistan'ın özerk bölgesine bakarsak doğal olarak onlar da bağımsız olmayı istemektelerdi. Fakat Pakistan'ın özerk bölgesi Türkiye'ye bağlılık konusunda hiçbir sıkıntısı yoktu. Ancak ne yazık ki Arapların özerk bölgesinde huzur yoktu. Bu Arap bölgesinde yaşayan Araplar kendi aralarında bölücülük yaparak bir iç savaş başlattılar. İlk olarak özerk bölgenin sağ tarafında sağcı Araplar, sol tarafında ise solcu Araplar karşı karşıya geldiler ve bir halk savaşı yaptılar. Bu savaşın sonucunda Arap özerk bölgesi ikiye bölünmek zorunda kaldı. Burası Doğu Arap Eyaleti, burası ise Batı Arap Eyaleti oldu. Ancak Afrikalıların özerk bölgesinde siyahi Afrikalılar çok fazla yemeksiz kaldıkları için hala fakir durumdalardı ve hala gelişememişlerdi. Buradaki Afrikalı nüfus beş milyonun üzerindeydi. Fakat İspanyolların özerk adası Afrikalıların bu açlığını fırsat bilerek onları köle olarak seçip tekrar adalarına getirdi. İspanyol özerk adası Afrikalılara hammalcılık gibi işler yaptırarak hızlı bir şekilde gelişmeye başladı. İspanyolların bu adadaki nüfusu on milyonun üzerindeydi.
İngilizlerin özerk bölgesine bakarsak nüfusları on beş milyonun üzerinde olduğu için Türkiye'den bağımsız olmayı istediler ve İngilizler de ilk olarak bağımsızlıkları için gemi inşa ettiler ve gemilerini Türkiye kıyılarına getirerek İngiliz yetkililer başkent Ankara'ya gelerek Türk yöneticilerle bir araya geldi. Bunun üzerine İngilizler bağımsızlık talebini Türkiye'ye sundular. Ancak bunu size bırakarak bir anket şekline dönüştürmek istiyorum. Türkiye sizce İngilizler için o toprakları bağımsızlığa versin mi yoksa vermesin mi? Bulgarlara açılan özerk bölgesindeki durumlara bakarsak bölgenin beş yüz bin kişilik bir nüfusu vardır. Özerk devlet olmak onları fakirleştirmişti ve artık Bulgarlar için de bağımsız olma vakti gelmişti. Asya kıtasına bakarsak Chongqing devletinin nüfusu o kadar çoğaldı ki artık var olan toprakları kendilerine yetmemeye başladı. Chongqing devletinin yöneticileri dördüncü Dünya Savaşı'nda imzalanan barış antlaşmasını gözden geçirerek ve mecburi olarak Japonya'ya savaş ilan etti. Japonların nüfusu üç yüz milyon civarında olmasına rağmen Japonya'da Chongqing devletine savaş ilan etti. Rusların kurduğu Slav devletinde ise durumlar çok iyiydi. Hızlıca nüfus artışına giden Slav devletinin nüfusu yüz elli milyon civarına ulaştı ve Ruslar kendilerini savunma sistemi alanında çok geliştirmişlerdi. Hava savunma sistemi üretimi yapan Ruslar savaş uçağı üretimlerine de başladı. Azerbaycan'a bakarsak Özbeklere açılan özerk bölgesinde Özbekler bağımsızlık ateşi için Azerbaycan'a karşı ayaklanma yaptılar ve böylece özerk bölge ayaklanmalardan dolayı yakılıp yıkılmaya başlandı. Kazakistan'da ise faşistlik yükselişe geçti ve Kazakistan Turan Birliği üyeliğinden çıktı. Faşist Kazakistan ilk olarak komşusu Azerbaycan'a savaş ilan etti. Fakat Doğu Türkistan, Azerbaycan'ın her türlü yanında olduğunu belirterek birlik mesajı verdi. Kazakistan ise müttefik arayışında bulunmaya başladı ve ilk olarak bir diğer komşusu Altay Cumhuriyeti'ne mektup ileterek yanımda yer alır mısın diye sordu. Altay Cumhuriyeti ise Kazakistan'ın yanında yer alarak kabul etti ve ardından Turan Birliği üyeliğinden çıktı. İlk olarak Azerbaycan, Kazakistan'a bir mektup göndererek savaş ilanına cevap verdi. Kardeşim, siz de Türksüz biz de. Sorunumuzu diyalog yoluyla halledelim. Yoksa gerekeni yaparız. Fakat Kazakistan, Azerbaycan'ın bu cevabını umursamayarak üstteki Azerbaycan'a bağlı özerk bölgesine beş milyon kişilik halkından bazılarını seçerek onları isyanların yaşandığı Özbek sınırlarına gönderdi. Altay Cumhuriyeti de tıpkı Kazakistan gibi sekiz yüz bin kişilik nüfusunun bir kısmını Özbek sınırlarına getirdi. Bu bölgede Özbekler bağımsızlık isteği uğruna bölgeyi yakıp yıktıkları için Özbek Özerk Bölgesi Kazakistan'ın ve Altay Cumhuriyeti'nin Azerbaycan'a savaş ilanını desteklemeye başladılar. Kazakistan ayrıca gelişebilmek için kendilerine onlarca silah fabrikası kurdu ve Altay Cumhuriyeti'ne de yardım edip ona da bir silah fabrikası açtı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Beşinci Dünya Savaşı'nın ikinci bölümünün de gelmesini istiyorsanız bu videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Ayrıca tıpkı eskiden olduğu gibi yorumlarınızı seçmeyi tekrar başlatıyorum. Bundan sonra bölümün sonunda yorumlarınız da gösterilecek. İkinci bölümde görüşmek üzere.